Mide ülserini kabaca anlatacak olursak mide ülseri aslında mide yarası demek. Midenin yüzeyel tabakasından daha derine doğru büyük bir yara oluştuğunda biz bunu endoskopik olarak tanımlayabiliyoruz ve buna mide ülseri diyoruz. Mide ülseri önemli mi? Tabii ki önemli çünkü hastada mide ağrısından kanamaya kadar geniş bir spektrumda çok ciddi sorunlara sebep olabilir. Hatta tedavi edilmezse mide delinmesi hayat tehdit edecek durumlara kadar da yol açabilir. Peki mide ülserini nasıl tedavi edelim? Önce mide ülserinin neye bağlı olduğunu bilmek lazım. Bazen mide ülserinin sebebi sadece hastanın yeme içme alışkanlıkları, kullandığı ağrı kesiciler, kullandığı kan sulandırıcılar iken bazen sadece Helicobacter pylori dediğimiz bir bakteri mide ülserine sebep olabiliyor. Mide ülseri çok önemli bir hastalık çünkü her mide kanseri mide ülseri şeklinde başlar. Ama her mide ülseri tabii ki mide kanseri değildir. O yüzden mide ülserini tetkik edip sebebini bulup ona göre tıbbi tedavi vermeliyiz. Daha sonra da hastanın ülserinin tamamen iyileştiğini endoskopik olarak göstermeliyiz. Ancak bu şekilde mide ülserinin hastada uzun vadeli bir sıkıntı yaratmadan çözüldüğünden emin olabiliriz.